Kanka ben sana söyleyeyim bak, okulda senin lafı dönüyordu oğlum, bugün kavga olacak diyorlardı lan.
Lan ne kavgası oğlum ya, saçmalama. Ben daha kas falan yapmadım Leo.
Lan oğlum bir yolunu buluruz lan. Okulda fitness salonu var kanka. Kaslı hoca sana kas yaptırır.
Oğlum bir dur ya, boş ver şimdi. He? Ne oluyor lan orada? Arabayı ben bir geri çekeyim şöyle. Oğlum bunlar niye toplanmış Leo? Gitti bir kontrol et de gel. Ondan önce bekle. Arkadaşlar şu anda benim kaslı olup o serseri çocukla dövüşmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım videoyu beğenin. Allah.
Hadi kanka hadi videoyu beğensinler de kaslı ol.
Evet arkadaşlar hadi videoyu beğenin de kaslı olayım. Leo sen git kardeşim, gizli gizli onları dinle. Durumu öğren, gel buraya, tamam mı?
Tamam kanka tamam, sen merak etme. Hadi geliyorum ben hemen.
Neyin nesiymiş acaba bu ya? Bunlar niye böyle toplanmış? Şuna bakın arkadaşlar, hepsi toplanmış.
Hadi bakalım şöyle gidelim. Haydi bakalım bakalım. Ha? Ne konuşuyorsunuz siz? Hey size diyorum.
O Metin'in nasıl ağzını burnunu kıracağımı konuşuyordum. Ona çok sinirliyim. Buraya gelsin onu pataklayacağım. Nerede lan Metin?
Ay inanmıyorum, okulun en büyük kavgası çıkacak galiba ya. Sanki serseri çocuk kazanır gibi geldi bana.
Konuşma kız, konuşma. Allah Allah, benim Metin abimi kim döveceğimiş la?
Senin Metin abin eğer gelmeye korkmazsa birazdan bir fiske dayak yiyecek. <laughs>
Zaten gelemiyor ki. Bir tane gelse ağzını burnunu kıracağım onu.
Ay inanmıyorum, serseri çocuğa bak ya. Bence serseri çocuk döver.
Lan neyse ben gideyim de Metin'e söyleyeyim, şuradan çaktırmadan bir kaçayım. Hadi görüşürüz. Oğlum Metin kanka ne olur acilen bak lan.
Ne oldu lan, ne oldu? Ne oldu Leo? Öğrendin mi?
Kanka seni dövecekmiş vallahi serseri çocuk, ben sana söyleyeyim. Okuldaki herkes de bunu biliyor. Herkes seni bekliyor oğlum.
Ne diyorsun lan, ciddi mi diyorsun? Böyle dövüşemem ki ben. Oğlum acilen beni hocanın yanına götür. Gel bin şu arabaya.
Tamam kanka tamam bindim. Sakin ol tamam mı? Arabayı bak sakla şuraya. Arabayı oraya koy. Aynen öyle, bence de mantıklı.
Tamam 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 hadi. Hadi gidelim. Hemen arkadaşlar okulun fitness salonuna gitmem lazım. Vallahi arabayı oraya park etmedim, yoksa kavga edecekti benimle. Ulan ya ulan ya.
Kanka beni de bekle lan, beni de bekle. Oğlum tamam kaslı olacaksın lan, korkma.
Tamam tamam. Oğlum gel gel ya gel.
Hadi kanka hadi koş. Koş oğlum koş. Acilen vallahi ben sana söyleyeyim, kas yapman lazım kanka, yoksa bunlar seni parçalayacak.
Oğlum beni korkutma lan. Ben kas yaparım lan. Allah. Spor salonuna gidelim hemen şuradan fitness salonumuza. Evet arkadaşlar hoca burada mı? Ha hocam hocam merhaba. Hocam vallahi ocağınıza düştüm hocam.
Merhaba evlat. Ne oldu bakalım? Hayırdır inşallah.
Hocam benim acilen kas yapmam lazım acilen. Mekik şınav her şeyi çekerim hocam. Vallahi halter malter de kaldırırım, koşarım da. Ne olur bana kas yaptır hocam.
Tamam evladım, sen merak etme. Sana güzel bir protein tozlu bir içecek vereceğim ve ondan sonra bol bol spor yaptırıp seni bir anda kaslandıracağım. Ama bu iş neden gerekli?
Hocam sağlıklı hayat için ya. <laughs> Bir şeyden değil.
Hocam dayak yiyecek ondan.
Lan oğlum sus lan, sus lan, sus lan Leo.
Neyse ne, tamam ben merak etme. Sana gerekeni yapacağım evlat, tamam mı?
Oo, hocam tamamdır. Hadi hocam başlayalım o zaman.
Tamam tamam sen merak etme. O zaman şurada bir şınav çekmeye çalış. Hadi bakalım evlat. Bir tane otur bakalım şuraya.
Tamam hocam deneyeyim ya, deneyeyim. Hocam bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hocam bu kadar çekebildim, altı tane.
<laughs> Ulan altı tane ne lan? Neyse tamam tamam önemli değil evladım. Al bakalım şu içeceği, şunu bir tane iç.
Hocam neymiş o? Verin de içeyim hocam. Aa, proteinli mi şimdi bu? Protein tozu mu hocam bu?
Aynen öyle, protein tozlu.
Kanka ben sana söyleyeyim, sen ne kadar yesen de içsen de bence o kası yapamayacaksın. Dayağı yiyeceğim bugün.
Oğlum sen de düşman mısın nesin lan? Sus. Allah Allah. Hı? Hocam içtim biraz, kendimi güçlü hissetmeye başladım. Normal mi?
Evet evet normal evladım normal. Hadi bakalım çek şimdi şınav çekmeye.
Bir, hop iki, üç, dört. Ben böyle sabaha kadar giderim hocam.
Aferin sana evladım aferin, hadi on, on bir, on iki.
Lan oğlum ne güzel çekiyorsun lan.
Çekerim oğlum tabii. Oba. Hı, aa, tamamdır. Bir tane daha. Bir tane daha. Ulan ne kadar kolay çekmeye başladım. Hocam ben size bir şey diyeyim mi? Ben galiba kaslanmayı hissettim bile ya. Galiba ufaktan kaslanmaya başladım.
Tamam oğlum tamam, sakin ol lan, kaslandıracağız seni. Seni güçlü de yapacağız, kaslandıracağız da. İyi maşallah, iyi çekebildin.
Evet hocam daha yorulmadım ya. Ne verdiniz bana böyle? Tak tak bir tane daha, bir tane daha koyarım, bir tane daha. Hocam yeter artık. Ben halterlere geçmek istiyorum. Koşu yapmak istiyorum.
Tamam evladım hadi bakalım o zaman koşu vakti.
Hadi hocam hadi. Acilen benim kaslanmam gerek. Hocam vallahi koşuyorum. Hocam böyle iyi mi? Nasıl? Bu kadar yavaş koşsam yeter değil mi?
Olmaz oğlum olmaz, biraz daha hızlı koşmalısın Metin. Bu kadar yavaş koşamazsın hadi.
Hı, hı, hı. Oğlum yoruluyorum ya. Tamam hocam biraz daha makinenin o zaman hızını arttırayım ben şöyle. Hı, hı, hı. Hocam bu da çok hızlı olmadı mı? Hı, normal mi?
Normal normal koşacaksın evladım. Kas istiyorsan mecbur koşacaksın. Ve sana son kere bir şey yapacağım. Şunun makinenin hızını biraz daha arttırman gerekiyor ama.
Hocam oğlum vallahi düşerim bak. Hocam vallahi düşerim. Hı, Allah. Oğlum çok hızlı lan bu. Çok hızlı. Tamam hocam biraz daha arttırıyorum arttırıyorum. Amanın. Hocam düşeceğim galiba. Hı.
Lan oğlum tamam sakin ol lan. <laughs> Vallahi ben sana söyleyeyim Metin. Böyle kas yapamazsın. Aferin, böyle koşman gerekiyor.
Lan oğlum vallahi billahi koş birader koş. Yoksa dayak yiyeceksin.
Oo, arkadaşlar düşeceğim galiba. Hocam durduruyorum makineyi, yeter. Hocam galiba başım dönüyor. Ölecektim az daha ya. O kadar da çalıştırılır mı bir insan?
Ne yapayım oğlum? Sen istemedin mi kaslı olmak? Bak kasların çıktı bile. Tişörtünü çıkart, haltere geç hadi. Biraz terlemişsin.
Tamam hocam tamam. Hemen tişörtü çıkartalım.
Ne oldu? Ben size dedim. Metin korkudan gelemedi işte. <laughs> Ulan var ya, onu bir yakalarsam elime alırsam kemiğini kıracağım.
Ana harbiden Metin abi niye gelemedi? Gerçekten korktu mu la? Tabii korktu oğlum. Serseri çocuğun karşısında, Barney'nin karşısında tabii ki şansı yok. O yüzden tırstı ve kaçtı.
Ay ben hiç öyle düşünmüyorum ama. O bence gelecek ve sana dersini verecek Barney. Ay evet ya, benim sevgilim gelir. Gelir görürsün Barney. Sana da dersini verecek gerçekten.
Siz öyle zannedin kızlar. <laughs>
Hocam gerçekten işe yarıyor. Kaslanmaya başladım.
Oğlum ben sana dedim lan. Ben senin hocanım. Sen merak etme.
Kanka ben sana söyleyeyim, güçlenmeye başlamışsın. Ama var ya vücudun biraz daha büyümesi lazım.
Tamam lan tamam, o da büyüyecek. Zaten bu halter bana ilk başta ağır geliyordu. Şimdi gayet de kolay geliyor hocam. Ben bunu yürürken bile çalışırım böyle. Oh oh amanın şöyle biraz yürüyeyim, biraz da koşayım. İki de şuraya yumruk atarım, tak tak tak. Bir kolumla çalışır, bir kolumla yumruklarım. Hocam vallahi ben size söyleyeyim, Allah razı olsun. O çocuğa gidip iyi bir dayak atacağım.
Tamam tamam al. Sana son damlayı veriyorum. Altın vuruş. Al bakalım bu içeceği. Al bunu evladım. Al bunu da iç bakalım.
Halterleri şöyle bırakayım. Tamam hocam, bu ne? Allah Allah. Oh, hocam ne oluyor bana ya? Of, inanılmaz enerjiyim. Wow, çok felaket enerjiyim. Hı? Ne oldu bana?
Kanka felaket kasların çıktı, bu ne oğlum?
Hı? Hocam bana ne oldu böyle? Hocam ben çok felaket kaslıyım. Ben gideyim artık çocuğu döveyim.
Tamam oğlum, hadi bakalım. Dikkat et kendine. Tekrar beklerim spor salonuna.
Tamam hocam tamam. Yürü lan Leo, yürü. Onun var ya ağzını burnunu kıracağım. Kesin benim arkamdan konuşmuştur.
Kanka zaten konuşuyordu, hadi git de döv şunu oğlum.
Tamam tamam sen merak etme. Şuradan hemen şöyle inelim.
Ay inanmıyorum, ne kadar kaslı olmuş bu böyle.
İşimiz var işimiz. Açın yolu ve açın. Vallahi kocaman oldum. Hepinizi döverim. Arkadaşlar hemen şuradan bir otoparka gidelim. Yanlış gittik. Vallahi acayip sinirliyim o Leo. Ay Leo'ya diyorum ya. O Barney'e acayip sinirliyim. Yani kendisi beni dövebileceğini zannediyor. Şimdi yanına gidip kafasını tokuşturacağım onun var ya. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel hadi oğlum gel gel.
Tamam kanka geliyorum, rahat ol.
Hey buraya bakın bakalım. Size diyorum. Arkadaşlar merhabalar.
Ha? Ne oluyor lan? Oha! Ne oldu oğlum sana? Sen ne haldesin lan böyle?
Ana ben size demedim mi Metin abim gelir bomba gibi gelir demedim mi la?
Dedin, dedin değil mi? Aferin sana Şirek köylü. Lan Mehmet ne oldu oğlum? Sesin soluğun kesildi.
Ee, ben, ben rüya mı görüyorum yoksa bu gördüklerim gerçek mi?
İstiyorsan bir tane şöyle gelişine bir şamar takayım sana da şöyle bir gerçek miymiş rüya mıymış? Sen nereye gidiyorsun Barney? Gel oğlum gel. Kavga edecektik hani. He? Ne oldu lan? Nereye kaçıyorsun?
Abi şey ben ben bilmiyordum böyle olduğunu ya. Ama gene de kavga ederim seninle ama bilmiyorum ne olur.
He, kavga mı edersin? Gel lan buraya. Hua, gel buraya. Gel dedim sana.
Gel lan buraya, hadi gel. Gel bakalım. Görüşeceğiz. Aa, aa, lan sana bir şey olmuyor.
Lan oğlum bir şey olur mu lan bana? Al bakalım. Hı, al bakalım. Ne oldu? Seni köşeye sıkıştırırım. Ağzını burnunu kırarım lan. Al bakalım sana. Gel buraya. Kaçma, nereye kaçıyorsun?
Allah! Git lan git. Manyak lan bu çocuk. Manyak. Abi ne olur dur. Abi aa, abi tamam.
Ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ağzın yüzün patladı. Lan Barney gel buraya gel. Çabuk buraya gel.
La tamam abi geliyorum. Abi sen ne yaptın kurban olayım? Bu nasıl bir kastır ya? Aa, her tarafım ağrıyor.
Ağrır tabi. Gel buraya şimdi. Gel. Yanıma gel, yoksa seni var ya tutar yakandan ben getiririm. Kızlar, erkekler, baylar, bayanlar. Bu benim arkamdan konuştu değil mi?
Evet abi konuştu, konuşmaz olur mu ya?
Sen bile böyle arkadaşını satıyorsun ha?
Ay Metin, evet senin arkandan konuştu. Yani senin bu kadar kaslı olacağını beklemiyordum. Ay hayatım ya, ne güzel kaslı olmuşsun.
Değil mi? Vallahi çok güzel kaslı oldum. Barney'nin de ağzını burnunu kırdım. Bir daha da, bir daha da benim karşıma çıkma lan. Toz ol lan, toz ol.
Tamam abi, tamam gidiyorum. Allah, canını kurtarayım, canımı kurtarayım.
He, kurtar kurtar canını kurtar. Manyağa bak be. Böyle de kaslı olup onun ağzını burnunu kırarım işte.
Kanka ne güzel dövdün lan. Yemin ediyorum var ya, harbi şiir gibi dövdün oğlum çocuğu.
Döverim tabi, döverim.
Ulan, ulan bu bana yapılır mı lan? Bu bana yapılır mı? Beni kaçıncı rezil edişin lan Metin? Ulan var ya, ben sana yapacağımı biliyorum. Senin arabanı patlatacağım lan. Sen bekle oğlum. Aa, her tarafım ağrıyor.
Aynen öyle kızlar valla. Ben de böyle kaslı oldum işte. Lan Barney sen hala bakıyor musun? Gel lan buraya.
Abi, abi ne olur bırak peşimi abi. Abi, ne olur diyorum abi.
Gel lan buraya gel. Gel buraya, ağzını burnunu kıracağım oğlum seni lan. Seni bir yakalarsam çok kötü yapacağım lan. Gel buraya. Arkadaşlar kaçtı gitti vallahi ya. Şuna bak bak bak, kaçışa bak. Topukları var ya arkasına değecek arkadaşlar. deadpies ailesi ben nasılım, kaslı oldum, iyi oldu mu yani? Bu Barney bunu hak etmişti değil mi?
Allah! Hemen dolaba saklanayım, dolaba. Allah beni burada bulamaz değil mi? Bu ne lan? Böyle dayak mı atılır oğlum insana? İnsanlıktan mı çıktın lan?
Barney'e bu güzel bir ders oldu. O zaman videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Şu anda sağda ve solda iki tane süper video çıktı. Hadi bakalım arkadaşlar. Tıklayın ve onları da izleyin. Ortamda kanalıma bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu serinin devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de şöyle squat çalışayım. Oh amanın da amanın var ya, çok kaslıyım he. Hadi bay bay.